Merhaba gençler, bugün TUDEM'in 14. gün denemesinin çözümlerini beraber yapacağız. Videonun altındaki linke hem denemeyi hem de cevap anahtarlarını atacağım arkadaşlar. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi başlayalım birinci soruyla. Almanya'ya yılın farklı dönemlerinde tatile giden Neslihan, güneşin doğuş ve batış saatlerini şekildeki gibi numaralandırdığı kartları not alıyor. Buna göre Neslihan'ın gözlem yaptığı tarihler aşağıdakilerden hangisinde olabilir? Şimdi birinci gözleme bakalım. Güneşin doğuşu 5.30, güneşin batışı 19.15. Arkadaşlar gündüz saati 12'den fazla. 12'den fazlaysa bu yaz mevsimi. Yani yılın en uzun zamanına denk gelen bir gün olmalı. 2. Güneşin doğuşu 6.10, güneşin batışı 18.10. Bu da arkadaşlar tam 12 saatlik bir zaman dilimi var. Bu da ekinoks tarihlerinden biri olmalı. Bakalım. İkincisine 21 Aralık demiş. Eleyelim. Buna 21 Haziran diyelim. Eleyelim. İki tane seçeneğimiz kaldı. B ve D. Arkadaşlar buna da en uzun gün dediğimiz için kuzey yarımkürede en uzun gün Haziran, 21 Haziran yakın bir tarihte olması lazım. Bakıyoruz bu kış mevsimi zaten 16 Aralık. D seçeneğini de eliyoruz. Geriye B seçeneği kalıyor. Doğru cevap Bursa olmalı. Devam edelim ikinci soruyla. Aynı sırada K ve L türündeki bitkilerin 2015-2018 yıllarına ait miktarları grafikte ifade edildiği gibidir. Bitkilerde yapılan ölçümlerde 2015 yılından sonra bir X etkisinin ortama dahil olduğuna karar verilmiştir. Çalışmada elde edilen veriler sonucunda X etkisi ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yapılabilir? Bakalım 2015'te canlı sayısı K, L'den daha az. 2018'de ise K'nın sayısı bir anda artış olmuş ve L'nin sayısı da azalmış. A, L bitkisinin üreme şansını artıran bir mutasyondur demiş. L bitkisini arttıran bir mutasyon olsaydı L'nin sayısı daha fazla da olabilirdi. Bu olmaz arkadaşlar. K bitkisine zarar veren canlıları yok etmiştir. Bakalım. K bitkisine zarar veren canlıları yok etmiştir. Bakalım, evet. K bitkisine zarar veren canlılar yok olduğuna göre demek ki K'nın sayısında bir artış olmuş. Bu olabilir arkadaşlar. Ama biz diğer seçeneklere bakalım. 2018'den sonra etkisini göstermiştir. Bu olamaz arkadaşlar. 2018'den sonra değil. 2015'ten sonra zaten. Bakın soruda öyle diyor. D seçeneğine bakalım. K bitkisine etki eden zararlı bir mutasyondur. K bitkisine zararlı olsaydı öldürücü etkisi olurdu. Canlı sayısı artmazdı 2018'de. Bu da olamaz. Doğru cevap Bursa olmalı.
Gelelim üçüncü sorumuza. Belirtilen yüksekliğe kadar sıvı ile dolu kabın üst kısmında gaz bulunmaktadır. Kap ters çevrildiğinde tabandaki sıvı basıncı, kaptaki gaz basıncı ve zemine uygulanan katı basıncı nasıl değişir demiş arkadaşlar. Yüzey alanlarına bakalım. 5L, 5L, evet L kadar, L kadar, 2L kadar, 2L kadar. Arkadaşlar ters çevrildiğinde de aynı şekilde simetriktir bu kap. Simetrik olacağı için ters çevrildiğinde sıvının da aynı şekilde derinliği değişmez. Sıvı basıncı değişmez. Gaz basıncının da derinliği değişmiyor. Evet. Yüzey alanları da eşit olduğuna göre demek ki katı basıncı da değişmez arkadaşlar. 3 de değişmez. Cevap Adana olmalı. Üçüncü sorumuz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Ferdan'ın özdeş küpleri dizerek oluşturduğu aşağıdaki cisimlerin hangisi zemine uyguladığı basınç en büyüktür? Sayalım küpleri arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 bölü 4. Neden 4'e böldüm? Çünkü yüzdeyle temas eden 4 küp var. Bu da 3 yapıyor. Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da burada var. 12. 2 de burada 14. Üzeri temas eden 2. Basıncımız 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da 6 var. 12, 13, 14, 15, 16. 16 bölü 2. 8 arkadaşlar. Şimdi bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane küp var. Temas eden 3 ve 6 arkadaşlar. Basınç en büyük C seçeneğinde olmalı. Devam. 5. soruyla devam edelim. Deniz periyodik tablo üzerinde 1 ve 2 yönleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Yorumlarını yapıyor. Hangileri doğrudur? Birincisi 1 ve 2 yönlerinde ilerlediğinde metalik özellik artar. Arkadaşlar bir yönünde artar ama iki yönünde artmaz. Arkadaşlar bu yanlış. Bir yönünde son katmandaki elektron sayısı değişmez. Evet, grupları oluşturduğu için gruplarda da son katmanlar değişmeyeceği için ikinci öncül doğru arkadaşlar. Üçüncüsüne bakalım. İki yönünde atom numarası artar demiş. Evet, soldan sağa gittikçe atom numarası artar. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3 Denizli olmalı arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Elementlerin periyodik cetveldeki yeri atomun nötr halinin katman elektron dağılımındaki yer olarak bulunur. KLM atomlarının nötron ve proton sayıları tabloda verilmiştir. K periyodik yorumlarında kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar proton sayısı 13. Buraya elektron sayısı diye bir tablo yazalım. Her birinin elektron sayısını.
Proton sayısı 13 artı 3 numaralı element olduğuna göre bunun elektron sayısı 10'dur arkadaşlar. Proton sayısı 8. Bu 8 ise 2 tane elektron alacağı için bunun da elektron sayısı 10. Bu nötr olduğu için zaten elektron sayısıyla proton sayısı birbirine eşit olacak. Hepsinin elektron sayıları eşit. <clears throat> K periyodik sistemde 3A grubunda bulunur. Bakalım. 13 numara elementmiş. 2, 8, 3. Evet, son katmandaki sayı onun grup numarasını verir. Bu doğru arkadaşlar. L'nin kütle numarası 18'dir. Kütle numarası nötron ile protonun toplamıyla bulunur arkadaşlar. Kütle numarası nötronla protonun toplamıyla bulunur. L'nin kütle numarasına bakalım. 8 ile 8'i toplarsak 16 yapar. 18 demiş. Bu yanlış. M soy gazdır. Evet, 10 numaralı element neon olduğu için N, M soy gazdır. Bu da doğru. K elementi elektriği iletir. 3A grubunda olduğu için metaldir arkadaşlar. Metal olduktan dolayı elektriği iletir. L ametaldir demiş. Evet, 8 numaralı element oksijen. Ametal. Bu da doğru. M doğada katı halde bulunur. Zaten soy gaz demiştik M'ye. Katı halde bulunmaz. Bu yanlış. 1, 2, 3, 4. 4 tane doğru cevabımız var. Cevap Ceyhan olmalı. 7. soruya bakalım. Osmanlı Devleti döneminde ağırlıklı olarak sabun, temizlik ürünleri, tekstil ürünleri yapılmaktaydı. Sanayileşme henüz gelişmemiş ve hız kazanmamıştı. Cumhuriyet'in ilanından sonra ülke ekonomisi geliştirmeye katkı sağlamak üzere seramik, dokumacılık, şeker, yapay gübre gibi maddelerin üretimine başlandı. Günümüzde ise kimya endüstrisindeki üreticileri desteklemek üzere birçok kurum ve kuruluş açılarak gelişimlerine katkıda bulunmaktadır. Verilenlere göre hangisi yapılamaz? Geliştirmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Evet, doğru. 2. Cumhuriyet'in ilanından sonra ülke ekonomisinin önemi anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, bakın Cumhuriyet ilanından sonra ülke ekonomisini geliştirmeye katkı sağlamak üzere demiş. Bu cümle kurmuş. Bu da doğru. Osmanlı dönemine ait sanayi kuruluşlarına yeterli önem verilmemiştir. Böyle bir ifade burada geçmiyor arkadaşlar. Sanayi henüz gelişmemiş ama hız kazanmamıştır. Sadece öneminden değil, sanayinin gelişmediğinden bahsediyor burada. Dolayısıyla bu yorum burada yapılamaz. Doğru cevap Bursa olmalı. 7 Bursa. Yusuf tabloda verilen örnekleri kimyasal ve fiziksel değişim olması durumuna göre işaretleme yapıyor. Buna göre Yusuf'un yaptığı işaretlemelerden kaç tanesi hatalıdır? Elmanın sindirilmesi arkadaş kimyasal değişim, bu doğru.
Boyama ile saç renginin değişmesi, bu kimyasal değişim olmalı arkadaşlar. Çünkü saçın doğallığını bozacağı için boyama kimyasal değişime girer. Buğdayın un haline getirilmesi, bu öğütme de arkadaşlar fiziksel değişim, bu da doğru. Güneş batımı sırasında gökyüzünün kızıl olması, bu ışığın kırılmasıdır arkadaşlar. Bu fiziksel değişim olmalı. Yani iki tanesi hatalı, iki tanesi doğru arkadaşlar. Cevap Ceyhan olmalı. 8C. Devam ediyoruz. 9. soru. Isınarak atmosferde yükselen hava alçak basınç alanı oluşturur. Soğuk ve aşağıda baskın hava ise yüksek basınca neden olur. Bu durumda yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru bir hava akımı oluşur. Buna rüzgar denir demiş. Hava sıcaklığının sütun grafiğine verilen X, Y, Z, T bölgelerinin hangisi P alanına doğru en şiddetli rüzgarın hareket etmesine neden olur? Arkadaşlar P bölgesi sıcak bir bölgedir. Dolayısıyla sıcak bölgede alçak basınç oluşur. Alçak basınç. Soğuk bölgede de yüksek basınç oluşur arkadaşlar. Dolayısıyla en soğuk yerde tabii ki daha fazla yüksek basınç olacak ve en şiddetli rüzgar T'den P'ye doğru esecektir. Neden? Çünkü sıcaklığı en düşük olduğu için. Doğru cevabımız Adana olmalı. Devam ediyoruz 10. soruyla. Bir grup öğrenci canlıların çevre koşullarından etkilendiği zamanlar gelişimlerinde bazı değişimlerin gerçekleşeceğini kanıtlamak istiyor. Modifikasyonlar olarak adlandırılan bu olayı incelemek için yandaki deney düzenini raporu hazırlıyorlar. Bağımsız değişken toprak türü, yani sadece toprak türünü değiştirecek arkadaşlar. Diğer her şey aynı olmalı. Humuslu toprak, yani humuslu toprak bir kere kullanmaması gerekiyor. Hemen onları eleyelim. Bağımlı değişken çiçek rengi, kontrol değişkeni de arkadaşlar. Bu da sabit değişken çiçektir. Çiçek türü de sabit olmalı. Bakıyoruz. Burada çuha kullanmış. Burada da çuha kullanmalı. Ortancı kullanmaması gerekir. Doğru cevabımız bu olmalı. 25 derece zaten sıcaklıklarla değişmemeli. Cevap Adana olmalı. 10. sorumuz Adana. Devam ediyoruz. 11. soruyla. Gregor Mendel üretimi kolay ve incelenebilecek birçok farklı karakter özelliği olduğundan deneylerini yapmak üzere bezelyeleri tercih etmiştir. Yukarıdaki soy ağacında bezelyelerle görülen tohum rengi geniyle yapılan çalışmaların sonuçlarına yer verilmiştir. Boyalı alanlar saf döl çekini karakteri temsil etmektedir. Hemen şunları yapın arkadaşlar. Boyalı ise hemen şunları yazalım. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. Hemen boyalıysa, çünkü boyalı olanlar saf döl çekini temsil ediyormuş. Buna göre soy ağacının numaralandırılmış bireyleriyle aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar burada küçük a küçük a geldiğine göre bunun küçük a'nın bir tanesi buradan, diğeri buradan gelmiştir. Hemen bunun genotipini bulduk. Büyük A, küçük a. Daha sonra aynı şekilde küçük a, küçük a burada da olduğuna göre, bunlar boyalı olmadığına göre bunun küçük A'nın bir tanesi buradan, bir tanesi de buradan gelmiştir. Boyalı olmadığı için de burada büyük A olmalı. Bu büyük A 5, büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Onu tam olarak belirleyemeyiz. Aynı şekilde buradaki 2'nin de genotipi biri boyalı olmadığı için büyük A ve ikisinde de buradan büyük A geliyorsa o zaman bu taraftan da küçük A gelmeli. Bunun da genotipini bulduk. Şimdi yorumlara bakabiliriz. Yeşil tohum yalnızca dişi bireylerde görülür demiş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın. Bu yeşilse bu dişi, bu erkek. Öyle bir şey yok. Yanlış. 3 ve 4 numaralı bireyler saf döldür demiş. Saf döl değil arkadaşlar. Melez. Bu da yanlış. 1 numaralı bezelye bitkisi saf döl baskındır demiş. Saf döl baskın değil. Melez döl baskın. Bu da yanlış. 5 numaralı bezelye saf döl baskın olabilir demiş. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Bunda iki tane seçenek var. Çünkü ihtimal var. Dolayısıyla bu olabilir. Doğru cevabımız budur. Denizli. 11. soru Denizli olacak. Yine bir basınç sorusuyla devam ediyoruz. Yelda katı basıncının bağlı olduğu değişkenleri araştırmak için özdeş küplerle yukarıdaki düzenekleri kuruyor. Buna göre Yelda katı basıncının yüzey alanıyla ilişkisi arkadaşlar. Katı basıncının yüzey alanıyla ilişkisi. Yani burada şunu demek istiyor. Ben yüzey alanı küp sayısı aynı olacak. Küp sayısı aynı olacak. Sadece yüzey alanı, yani ağırlığı değiştirmeden yüzey alanı değiştireceğim diyor. Hangilerini karşılaştırmalıdır? Bakalım burada. Yüzey alanları farklı olanları seçmemiz lazım. Ve küp sayısı aynı olanlar olacak. Burada 1, 2, 3, 5, 7 tane küp var. Burada 1, 2, 3, 8 küp var. Burada da 8 küp var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 8 küp var. Demek ki birinci olmaması lazım. Yüzey alanları farklı olan olacak. Burada 8 küp yüzey alanına eşit. Bu ikisi 2 ve 3 olmaz. 3 ve 4'ü seçmem lazım. Hem küp sayısı aynı, yani ağırlıklar eşit. Yüzey alanları farklı olduğu için 3 ve 4'ü seçmem doğru olacaktır. Cevap Denizli olmalı arkadaşlar. Verilen kap belirtilen yüksekliklere kadar iki bölmeyle ayrılmıştır. Daha sonra musluk açılarak 9 T sonra kap tamamen suyla dolduruluyor. Son durumda X noktası basınç 3P olduğuna göre demiş. Buna göre musluk açıldıktan 4T sonra X noktasında basınç kaç P olur arkadaşlar? Böyle bir soru gelmiş. Şimdi arkadaşlar İlk önce musluk buradan akacak. Burayı dolduracak. Daha sonra buraya gelecek. Burayı dolduracak. Dikkat ederseniz buraları eşit bölmeli. Yani 2T sonra buraya gelecek. 3T buraya. 4T sonunda arkadaşlar bakın dikkat ederseniz 4T'nin sonunda 4 bölme oluşuyor. 9T sürede bütün kova dolduğuna göre 4T sonunda şurası dahil şuralara doluyor. O zaman X noktasının basınç P kadar olur arkadaşlar. 9T sonunda çünkü 3P olduğuna göre L kadar boyutunda ise P kadar olacaktır. Yani 1P. Doğru cevap Adana olmalı. 14. soruyla devam ediyoruz. Fen bilimleri öğretmeni periyodik tabloyu tahtaya çizerek şekildeki öğrenciye boyalı olan grubun özellikleri soruyor. Arkadaşlar 1A grubu. Toprak alkali metaller olarak adlandırılır. Yanlış. Alkali metaldir arkadaşlar. Toprak alkali metaller 2A'dır. Yani Hatice'nin dediği yanlış. Mehmet kırılgandır, tel ve haline getiremez. 1A grubu metal olduğu için getirilebilir. Mehmet'in de dediği yanlış. Hidrojen hariç ısı ve elektrik akımı iletirler. Bu doğru. Metal oldukları için sadece hidrojen hariç hepsi iletiyor. Hatice ve Mehmet'in dedikleri yanlıştır. Cevap Ceyhan olmalı. 15. soruyla devam ediyoruz. Renksiz ve açık sarı renkte olabilen tahriş edici bir maddedir. Piyasada tuz ruhu olarak bilinen bu maddenin sulu çözeltileri banyo, tuvalet temizliğinde sıklıkla kullanılır. Solunması ve dokunulması ciddi problemlere yol açabileceği için kullanırken oldukça dikkatli davranmak gerekir. Arkadaşlar tuz ruhu bir asittir. Hidroklorik asit. Sözü edilen maddenin sulu çözeltisi içine aşağıdaki hangisi eklendiğinde tuz ve su oluşumu görülür demiş. Tuz ve su oluşumu asitle bazın birleşmesiyle oluşur. Bu durumda bu gördüğünüz asetik asittir. Bu asit. Arkadaşlar B seçeneği baz, C seçeneği sülfürik asit, D seçeneği de karbonik asittir. Dolayısıyla A, C ve D asit olduğuna göre doğru cevabımız Bursa olmalı. 15 Bursa. 16. soruyla devam ediyoruz. Maddenin kimlik özelliğinin değişerek farklı maddelere ayrışması veya farklı maddenin etkileşerek yeni maddeler oluşturmasına kimyasal değişim denir. Kimyasal değişim sırasında hem kimyasal hem de fiziksel özellikler değiştiği için maddenin kimyasal formülü de değişir. Verilen bilgiye göre aşağıdaki olayın hangisi kimyasal değişim meydana gelmez? Sindirim kimyasaldır arkadaşlar. Paslanma kimyasal, mayalanma da kimyasal ama yoğuşma bir hal değişimi olayı olduğu için fizikseldir. Cevap Ceyhan olmalı.
Verilen doğalgazın yanma tepkimesi ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi, şunların kütlesi, tepkime sonucunda oluşan maddenin kütlesine eşittir. Evet, bu doğru. Tepkime sonucu ısı açığa çıkar. Bu ısı açığa çıkar. Bu yanma tepkimesi olduğu için arkadaşlar ısı açığa çıkar. Doğru. Toplam atom sayısı korunur. Evet arkadaşlar, toplam atom sayısı tüm kimyasal tepkimelerde korunur. Cevap Denizli olmalı. 18. Bilim insanları son yıllarda Antarktika'da yaşayan penguenlerin tüylerinin üzerine neden buz tutmadığını araştırdı. Araştırmacılar penguenlerin tüylerini elektron mikroskobunda inceleyerek havayı hapseden çok küçük gözenekler gözlemlediler. Ayrıca penguenler kuyruklarından salgılanan bir sıvı tüylerine sürüyorlardı. Araştırmacılar gözeneklerle birlikte bu sıvının deriyi su geçirmez hale getirdiğini ve bu sayede tüylerin buz tutmadığını ifade ettiler. Penguenlerin yaşadığı bu olay aşağıdakiler hangisini örnek olarak gösterebilir? Modifikasyon demiş arkadaşlar, bu kalıtsal. Kalıtsal oluşum modifikasyon olamaz. Arkadaşlar çevrede herhangi bir şey de yok. X ışını, radyasyon gibi bir olay da yok. Mutasyon da olamaz. Doğal seçilim de olamaz. Çünkü burada farklı iki tane türden de bahsetmemiş. Buradaki sonuç adaptasyondur arkadaşlar. Neden adaptasyondur? Çünkü onların kutuplarda daha iyi, daha yani yaşama şansını arttırdığı için doğru cevabımız adaptasyon olmalı. Penguenlerin yaşama şansları adaptasyon sayesinde artmış. 19. soruya devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki gazlar hangisi asit yağmuruna neden olmaz? Karbondioksit olur arkadaşlar. Su asit yağmuruna neden olmaz zaten. Sülfürik asit, kükürt dioksit olur arkadaşlar. Azot dioksit bu da olur. Doğru cevabım Bursa olmalı. 19 Bursa. 20. Turnusol kuzu kulağı bitkisinden elde edilen suda çözünen boyar maddedir. Çözelti olarak veya bir filtre kağıdını emdirilerek kullanılır. Maddenin asitli ya da bazı çözelti içerisinde daldırılan turnusol kağıdının renk değişimine göre belirlenir. Kağıtta meydana gelen renk değişimine karşılık gelen pH değerleri görselde verilmiştir. Bakın renklere göre verilmiş. Verilen bilgiye göre aşağıdaki çözeltilere daldıran turnusol kağıdının meydana gelen değişimlerin hangisi yanlıştır diye soruyor. Arkadaşlar turnusol rengi sarı. Amonyağa batırmış ve amonyak rengi kırmızımsı bir renk olmuş. Kırmızı arkadaşlar, hatta turuncu diyebiliriz. Turuncu renk pH derecesi 3'e yakın olanlarda görülür. Dolayısıyla amonyak baz olacağı için bunun renk değişimi ancak 11 ve 13'lerde olmalıydı. Yani cevabımız Adana olacak. Arkadaşlar Tudem burada bitti. Video linke denemesini atlıyorum. Oradan cevapları da bakabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın.